Hola Magic Rampage sevenler ve oynayanlar. YouTube'dan selamlar. Ben Atilla Cahil Avcı. Yanımda yine kuzenlerim var ve bugünün son videosu bu.
Ben Gökçen İsa. 12 yaşındayım, abiye gidiyorum.
Bu hastası. Ne? Gökhan.
Ya ben düzgün demek istiyorum. Ben Gökhan Emir Güçlüyüm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Abone, like atmayı unutmayın.
Hoş bulduk.
Kafası güzel. Neyse çok vakit kaybetmiyorum. Şu seviye başlayalım, bir de yıldızı geçeceğiz daha.
Arkadaşlar Allah'ını seven abone, like atsın.
Hayır hayır yapma öyle. Ayıp.
Niye?
Neyse başlayalım. İlk vazomuz. İkinci vazomuz. Envantere bak ne var? Oo, satılacak çok fazla eşya. Ama benimkinin aynısı değil mi bu? Neyse. Benim güzel bir zırha ihtiyacım var ya. Önceki bölüm demişimdir. Bir gizli bölge. Evet.
Arkadaşlar yanımızda kuzenimiz Reyhan var.
Ve <laughs> Reyhan bir şey demek istiyorsun izleyicilere.
Yo.
Bir şey de like atın falan de. <laughs> Lan kıza ne yapıyorsun? Can çekişiyor gibi ses çıkartıyor. Oğlum öyle gülme, gözünü severim. Hasar yedik. Neyse yıldızı.
Seyircilere abone olmayı unutmayın. Like. Aa, bir şey mi? Arkadaşlar tüm videolar dahil bizi unuttuk demeyi. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalım yok ama silen.
Az önce bacaklarım yandı gibi hissettim.
<laughs> Niye?
<laughs> Az önce ateşin yanında basamak attım. Hemen şu kutuyu da alalım. Şşş, düşman! Biraz daha düşman. Öldüler. Al şunu kaç, al şunu kaç. Oh iyi. Tamam, ikinci kutu da şurada o zaman. Üste bindireceğiz, kaçacağız buradan. Hemen şuradan gidelim. Koş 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 oğlum. Tavana kuvvet, tavana. Şurada bir gizli bölge daha var sanki. Toplam kaç gizli bölge var? 5. Bir tanesi orada, bir tanesi orada. Tamam sıkıntı yok. Ah!
Atıyor çok iyi oynuyorsun harbiden.
Oğlum diken girdi az önce bana.
Ay.
Tam bacağımın ortasına var ya, acı çektim abi. Neyse. Patla. Eyvallah. Sen de patla. Eyvallah. O aslan verdin lan, eyvallah.
Hangisini karakterini buldum?
Işık hançeri. Güzel. Gizli gizli alanda. Bu son gizli alan değil mi? Aynen öyle. Bütün elmasları da topladık. Değil mi Reyyan?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne diyeceğim izleyicilere? Konuş konuş, korkma. Tamam tamam öyle şeyler yapma. Oo bu ne?
Atmayı unutmayın.
O saldıramıyorum.
Abone olmayı, kalp atmayı unutmayın.
<laughs> Aynen. Neyse.
Yanımızda kuzenlerimiz var.
Neyse. Oo oğlum kafam güzel oldu sanki. İçki içtim. Bu ne oğlum? Kafam güzel. Uçmaya bak.
Kafam mı?
Burayım.
Burayım bu ne? Burayım bu ne?
Ya. Neyse kafana vazo atayım. Geber. Allah atamadım. Hayır. Bir tane daha. <laughs> Oksimon'un asası. Mr. MacGyver. Aa bu sen filmdeki adam değil mi lan? Ya da...
Bir sürü zombi var.
Evet çok fazlalar.
Arkadaşlar bir sürü zombi var burada.
Evet. Bazıları zıplıyor.
Bitti.
Zombi zıplatan Atilla.
<laughs>
Hayır öyle değil. Kırmızı dolar, sarı dolar işte. Şunu para kasıyoruz en son. Aynen değil mi?
Arkadaşlar evet.
Şunu da alabilirim belki ya. Dur yok.
Oo, ben zombiyim.
Param ne kadar lan benim, dur. Çekilsene. Ha, 13.000. 9900. 120 hançer hasarı için. Bir karar verdim, şu şaman yüzünü alacağım çünkü %20 büyü gücü bize yeter de artar. Sonracığımız 9000'imiz arttı. Alamıyoruz. Neyse. Paramız bitti. Biraz anahtar alalım mı? Yok daha erken yan. O zaman şu seviyeyi hızlıca hızlıca yıldızları bitirelim ve bölümü de kapatalım. Hemen gidelim. Haydi bismillah. Speedrun time. Ne yapıyorsun lan Reyyan'a? Ben geldim. Yine. Ölümde diz çök. Heh tamam iyi. Buraya da geçtim. Açık. <laughs> Reyyan. Maalesef. Hayır kızı kaçırma. O değil Gökçe hakikaten düzgün duruyor. Yüzecine yanlış anlayacak. Neyse.
Ama ben senin ablan olma.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Adios amigos. Bu bölüm biraz kısa sürdü, özür dilerim.
Bye bye.
Ya Gökçe! Neyse. Neyse arkadaşlar. Biraz wiggle yapalım. Hadi arkadaşlar selam söyleyin. Görüşürüz değil mi? Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ay var mı?
Ben zombi.
Neyse o zaman arkadaşlar. Adios amigos. Video biteruz.